Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah Tâ-i Merbuta'yı göreceğiz. Tâ-i Merbuta durulduğunda cezimli, geçildiğinde T harfi olarak okunan bir harfimiz. Bildiğimiz H harfinin üzerine iki nokta getirilmek suretiyle yapılıyor. Dolayısıyla okumada çok bir zorluğu olan bir şey değil. Geçerken T olarak okuyacağız. Durduğumuzda H'ye dönüşecek. Şin harfimiz var. Ş üstün harekesiyle, Cim harfimiz üstün harekeyle, Ra harfimiz üstün harekeyle ve sona gelen T harfimiz de üstün harekeyle. Şimdi burada bir ayet sonu veya Kur'an metninin içerisinde okumadığımız için şu an T şeklinde okuyacağız. Ee, ama eğer Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığımız zaman sona geldiği zaman böyle bir T, onu H'ye dönüştüreceğiz. Şecerah şeklinde okuyacağız. Ama şimdi e, talim okurken ve Kur'an-ı Kerim öğrenirken e, Kur'an-ı Kerim'in durak kurallarını metin içerisinde tatbik etmiyoruz. Şecerate, şecerate, şecerate. Ayn harfimiz, kaf, B ve T harfimiz sonda. Akabetü, akabetü şeklinde okuyoruz. Nun harfimiz var. Hemen iki gün önce görmüş olduğumuz kuralımız cezm var. Nun harfinden sonra nunla aynı birbirine birleştireceğiz. Bu anlama geliyor. Ni'a, ni'a şeklinde ayın harfinin sıfatlarını kaybetmeden sonra mim harfi var üstün harekeyle ve sonda ta-i merbuta dediğimiz sona gelen sona gelmiş olan bu T harfimizi telaffuz edip bitireceğiz. Ni'meti, ni'meti, ni'meti. H harfimiz esre ve kef harfimiz cezimli gelmiş. H harfi ile kef harfini birbirine birleştirecek. Bağlantılı bir şekilde okuyacağız. Hikmeti, hikmeti, hikmeti şeklinde okuyoruz. Hikmeti. H harfimiz üstün hareke, Z ve keza nun harfimiz üçü de üstün harekeyle T merbuta esra harekeyle gelmiş. Hazeneti, hazeneti, hazeneti şeklinde okuyoruz. Cim harfimiz şedde ile gelmiş. Hemen nun harfimizin üzerinde dikkat edersek şedde işaretimiz var. Şedde.
Harfi cezimli ve harekeli okunmasını temin ediyordu. Cinne, cinne şeklinde okuyacağız ve t-i merbutamızı esre ile gösterip kelimemizi okumuş olacağız. Cinneti, cinneti, cinneti. Bir parça dikkat ederseniz nun harfinde bir parça oyalanıyoruz, duruyoruz. Cinneti, cinneti diye okumuyoruz. Cinneti, cinneti şeklinde telaffuz ediyoruz. H harfimiz var. Mim harfinin üzerinde şedde var. Dolayısıyla H harfimizle mim harfimizi birleştireceğiz ve hemen mim harfinden sonra harfi metten elif gelmiş. Dolayısıyla mim harfimizi uzatacağız. Lem harfi ve t merbutayı üstün harekeyle okuyup kelimemizi tamamlayacağız. Hemmalete, hemmalete, mim harfinde tutuyoruz. Dikkatinizi çekiyorum. Hemmalete, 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 hemmalete şeklinde okuyoruz. Sad harfimiz lem harfiyle ve hemen akabinde elif harfi var. Lem elif harfimiz. Dolayısıyla lem harfini çekeceğiz ve t merbutamız gelmiş sonda esra harekeyle. Salati, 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 salati şeklinde T harfini uzatmamaya dikkat edelim. Salati şeklinde okuyoruz. Kaf harfimiz harfi metten elif var. A şeklinde uzatacağız. Ra harfimiz esre ve muhakkak sureti katiyede ince olarak telaffuz edeceğiz. Ayn harfimiz ve T merbuta damme ile ötürü harekeyle gelmiş. Qari'atü, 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 qari'atü şeklinde okuyoruz kıymetli kardeşlerim. Ra harfimiz harfi metten sonra hemen ra harfinden sonra harfi metten elif var. Üstün harekeyle ra'yı çekeceğiz ve del harfi esre ve f harfimiz ve en sonda da t-i merbuta gelmiş ötürü harekeyle damme ile radifetü, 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 radifetü şeklinde okuyoruz. Ötürü harekete dudağımızın ileriye gitmesine gayret edelim. Radifetü, dudağımız geride kalmasın kıymetli kardeşlerim. Evet.
Ra harfimiz var. B harfimiz şeddeli. Ra ile B'yi birleştireceğiz. Rab şeklinde ve üstün harekesini de vereceğiz. Rab B şeklinde. Nun harfimiz harf-i metten elif ile birlikte gelmiş. Rabbena, ey bizim Rabbimiz manasında. Rabbena, Rabbena. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif miktarı parmağımızı kaldırıp indirinceye kadardı. Rabbena şeklinde okuyoruz. Vav harfimiz var. Lam elifle vele şeklinde uzatacağız. Vele. T harfimiz var. Ötre harekeyle H harfimiz. H harfinden sonra mim var şeddeli. Dolayısıyla H ile mim'i birleştirmemiz gerekiyor. Hem esre harekesi var. Hammi. Hemen bu şeddemizden, şeddeli mim harfimizin akabinde lam harfi var. O da cezimli. Dolayısıyla H harfini mime birleştiriyoruz. Mim harfini de lam harfine birleştiriyoruz. O zaman şöyle bir okuyuş çıkıyor. Nun harfinden sonra da harfi metten elif gelmiş. Onu da unutmuyoruz. T harfimizi damme ile başlayıp şöyle bir okuyuş çıkıyor ortaya. Tuhammilna, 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 tuhammilna. Evet. Mim harfimiz var. Bir sonraki kelimemiz harfi metle ve keza lam elif yine üstün var. Lam'in üstünde. Mâlâ, mâlâ şeklinde okuyoruz. Hemen bir sonraki kelimeye geçiyoruz. Da harfimiz var. Üstün harekeyle da harfi metten elif geldiği için uzatıyoruz. Kaf harfimiz var. T-i merbuta gelmiş. Üstün harekeyle daqate, daqate. Lam harfimiz var. Nun aslında e, daqate'ye birleşik bu kelime. Lene kelimesi. Lam harfi nun harfiyle birlikte gelmiş. Üstün harekeyle harfi metten elif var. Lene, daqate lene, daqate lene. Sonda da B harfimiz var ve H harfimiz. Eğer burası e, burada duracaksak ki Kur'an ayet-i ayeti kerimedir bu. Sonda e, bih şeklinde duracağız. Geçeceğimiz zaman bihi şeklinde geçiyoruz. Bu e, müstakilen de e, derslerde işliyoruz çeker diye. Bu harfimiz çekerdir. Bu harfimizin H harfimizin altındaki bu işaret çekerdir. Bazen üste gelir. Üste gelirse H, mesela H harfinin üstüne geldiği zaman H bir elif miktarı uzatır. Altına geldiği zaman bir elif miktarı yine uzatır. Hi şeklinde. Bunun ismi çeker e, harfi bir elif miktarı uzatmaya yarıyor. Kur'an-ı Kerim'de bolca örnekleri var. Müstakil olarak biz işlemedik ama H harfimizin altında gelmiş. Durursak bih cezime dönüşüyor. Geçersek bihi şeklinde devam etmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih şeklinde ayeti celileyi de okumuş oluyoruz bir bütün olarak.